Eğitime dahil konu başlığı altında kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir kutu açılımımız daha olacak. Bu sefer kutu açılımımızda çocuklarınızın kullanabileceği güzel, harika bir ürün. Bakalım nasıl, iyi mi, kullanışlı mı? Evet Ali Demir, buyur bakalım, açabilirsin.
Selim.
Ve karşınızda 3 boyutlu kalem yazıcımız.
Yazıcı. Arkasında.
Evet, bir açılım, kutu açılımımızı yapalım. Şöyle bakalım. Şurada PLA yani renk filamentlerimizin değil mi?
Filament.
Renk renk. Kaç çeşit renk varmış? 3, 6, 9, 10 çeşit rengimiz mevcut.
Filament.
Evet.
Sonrasında böyle bir şarj kablosu galiba. Burada da çıkmış aparatlar.
O parmak koruyucu, elin yanmasın diye.
Tamam. Ve karşınızda kalem. Kalemi çıkartalım. Ve kalem. Gördüğünüz gibi.
Başka da bir şey yok herhalde içinde.
Evet.
Tamamdır.
Bakın. Şimdi tabii ki atıyoruz.
Evet, şimdi ürünlerimizi bir kontrol edelim. Evet, şimdi bir şekil çizelim. Şeklimizi çizerken şöyle biz bunu açtık. Bayağı sıcak ucu. Koruyucu parmaklıklarımızı takmamız gerekiyor.
Böyle.
Misal burada bir şekil yapalım. Şöyle bir daire. Şöyle basitten başlayalım. Bir çiçek çiziyorum. Şöyle. Şimdi bunun üzerine bunu bir kullanalım. Deneyelim. Nasıl çalışıyormuş görelim. Arkaya taktık zaten. Ve <clears throat> 3 boyutlu yapabilecek miyiz? Bir bakalım.
Hu. Evet bak üstünden doğru.
Yavaşça bir bozuntular oluyor.
Dur baştan başlayalım.
Tabii daha yeni olduğu için alışmamız lazım.
Baya alışmamız lazım. Şöyle. Yavaş yavaş. Tamam. Şu an
Babam tekniğini çözmüş gibi.
ve güzel çalışıyor gayet. Yani hızlı.
Başarılı.
Bunu biliyorsunuz 3 boyut kazandırmak için derinlik vermemiz gerekiyor. O derinlik noktasında da yavaş yavaş yapıp soğumasını beklememiz gerekecek tabii ki. Evet arkadaşlar biz şeklimizi yaptık. Bir çiçek yaptık. Şöyle göstereyim. Şu an kurumasını bekliyoruz. Ürün gayet hızlı bir şekilde sertleşiyor ve şunu da söylemiş olayım. Parmağınızı koruyucu alın çünkü burası gerçekten sıcak olabiliyor. Bununla çok rahat bir şekilde şöyle taktığımızda tutabiliyoruz, koparabiliyoruz. Böyle bir sıkıntımız olmuyor. Diğer türlü hani kullanımı çok rahat. Yavaş yavaş yaptığın sürece çok rahat bir şekilde şekil ortaya çıkıyor. Biz sarı rengi denedik. Diğer renklerimiz de mevcut. Yani dediğim gibi toplam 10 renk var zaten. İstediğiniz şekli yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi Eyfel Kulesi gibi farklı böyle köprüdür vesaire denemek istiyorum. Bunu tamirat için de kullanabiliyorsunuz. Tamir yapmak için de belirli işte plastik aksamların tamiratında da kullanılabiliyor. Siz de merak ettiğiniz bir şey varsa yorum atmayı unutmayın. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güzel oldu bak.
Kapatayım mı? <laughs> Ama buradaki kadar güzel olmadı.
Kuş çıktı da ondan.
<laughs> Tamam o çıksın da ama <laughs> yamuk yamuk bir şey oldu.
<laughs>